Merhaba arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kağıttan silahlarım var. Evet. Burada M yirmi dört var arkadaşlar. Kes, en çok ben böyle keskin nişancıları falan severim. Yani o yüzden böyle bir M yirmi dört yapma, yapmak isterim gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. M dört yüz on altımız var. Evet. Kendisini de çok seviyorum. Güzel sekmiyor P U B G'de. Ama bence bana göre A U G daha güzel. Arkadaşlar burada neydi oyun adını unuttum ama karambit var gördüğünüz gibi. Hem benim en sevdiğim bıçak arkadaşlar karambit. Diğer silah geçelim. Zaman yetmeyecek. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi keleş var. En, en çok bu kendisini seviyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra burada V M P'miz var. Bilirsiniz P U B G'den. Tabii P U B G oynuyorsanız. Böyle bir U M P'miz var arkadaşlar. Bir de son olarak şurada Minecraft kılıcımız var. Evet zaman yetmedi neyse. Ma- böyle Minecraft kılıcımız var arkadaşlar. Tabi bunu kardeşim kırdı. Neyse onu bir şekilde hallederim. Bitmedi zaten tam. Gördüğünüz gibi şu siyahlıkları falan ekleyeceğim. Ee, şuraları da ekleyeceğim falan filan. Sapını ayarlayacağım. Şu an benim aralarına en sevdiklerimi sıralayayım arkadaşlar. Birincisi şu bakın. Sonra ikinci sırada bu yer alıyor. Yani keleşimiz. Sonra nerede? M dört yok lan ha. Ve üçüncü sırada da M dört var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra işte böyle böyle gidiyor. V M P. Tabii bu kılıçları hesaplayacaksak birinci sırada hem bana göre karambit arkadaşlar. Tabii tam boyamadım. <laughs> Yani benim Allah en sevdiğim bıçak bu karambit. Bana göre en iyisi karambit birader. Biraz karanlık çıkacak herhalde. Biraz ışığı açarsınız ya. Bir şey olmaz herhalde. Neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Abone like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.